Başkanımızın arıcılık ve yerel üreticiye verdiği değeri ve önemi bir kez daha burada vurgulamak istiyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi arı ürünlerinin verimini ve kalitesinin artması için desteklerini sürdürüyor. Daha önce yapılan arı otu tohumu hibesinin ardından yetiştiricilerimize Serik Gebiz'de kovan dağıtımı gerçekleştirildi.
Daha önce eğitimler verdik, arı otu tohumu dağıttık, çiçeklenmesine şahit olduk arıların bal toplamalarına. Şimdi kovan hibesi yapmak için geldik. Arıcılara desteklerimiz sürecektir.
Arı sadece insanların baktığı bal değildir. Polinasyonu doğadaki bütün tozlaşmayı, polinasyonu sağlayan bir hayvandır. Türkiye'de kovan varlığı olarak 10. sıradayız. Bal üretiminde 8. sıradayız. Yani Antalya sadece turizm başkenti değil.
Daha önce de zaten arı otu fasulye ekimi yaptık. Şu anda arıcılarımıza bu pandemi döneminde kovan desteği veriyor. Daha iyi bir gelecek için yani arıcıların çok faydalı olduğunu düşünüyoruz.
Muhittin Başkanımız çiftçisini, arıcısını arkalarında çok mutlu ediyor bizi. Biz de böyle bugünlerde onu da mutlu etmeye çalışacağız.
Bu arıcılar için bir kalkınma olarak bu bile yetiyor ama inşallah devamı da gelir. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Başkanımız kalkınmanın öncelikle kırsaldan başlayacağını ve kırsalı kalkındırdığımız zaman zaten şehirlerimizin otomatik olarak gelişeceğinin çok farkında.
Antalya için çalışıyoruz.